Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Utku, yanımda şu an birisi yok. Ee, bugün P U B G'de nasıl hile açılacağını göstereceğim size. Ee, ben açıklama kısmı kısmında size bir link bırakacağım. Ee, onu giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan D N G F X'i indiriyorsunuz arkadaşlar. Bunu kapatalım. Bunu indiriyoruz arkadaşlar. İndirilsin hemen. Bir, bir, bir dakika arkadaşlar, ben bir şey yapacağım. Ve arkadaşlar e, indirmiş, buna yani giriyoruz arkadaşlar. Ee, nereye gitti o şimdi? Hemen dosya yöneticisine gireceğiz arkadaşlar. Heh, burada ha işte. Bunu arkadaşlar indiriyorsunuz. Bitti deyip arkadaşlar. Bunu hemen arkadaşlar ama artık gel. Heh, geldi arkadaşlar. Bunu giriyorsunuz arkadaşlar. İzin ver diyorsunuz. Buradan geçiyorsunuz arkadaşlar bunları. Bir şey yok burada. Burada arkadaşlar e, sürümün seçeceksiniz. Bunları istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz ama arkadaşlar e, bunu arkadaşlar sakın açmayın arkadaşlar. Çok kötü oluyor yoksa. Sonra arkadaşlar bunu açın. Fullleyin bunu. Sonra arkadaşlar bir de e, neredeydi o? Bir de arkadaşlar bu bunu açmayacaksınız arkadaşlar. Sonra gelip bunu arkadaşlar hepsini e, açacaksınız. Sonra ha, bir de ban yeme riskiniz arkadaşlar yok kesinlikle. Reklam bitsin arkadaşlar. Öf, oğlum bu ne ya? Nelere giriyor yine ya? Tamam arkadaşlar şimdi ama ben oynamak istemiyorum. Geç he.
Heh. Burada arkadaşlar böyle bir yazı göreceksiniz. Bunu arkadaşlar bekliyorsunuz. Hmm, hemen girelim. Ben bir hesabıma gireyim arkadaşlar, ondan sonra göstereyim size. Ee, e, arkadaşlar bu hilede sadece e, tablet görünüm var maalesef ki şöyle yani böyle ve başka bir hilede çalışmadığı için hmm, başka da bir şey gösteremem arkadaşlar yani. Yani bay bay arkadaşlar, hadi görüşürüz.